Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel'in güçlü fonksiyonlarından birisi olan topla çarpım, İngilizce sürümlerde SUMPRODUCT olan fonksiyonla ilgili küçük bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, aslına bakarsanız SUMPRODUCT böyle adet ve fiyatları yan yana olan bir yerde hem çarpıp hem de toplayan bir fonksiyon. Bununla ilgili temel bir kullanım var. Ben burada size daha atraksiyonlu kullanımları, yani bir kriterli, çok kriterli olarak toplayan ve sayan uygulamalar göstermek istiyorum. Şöyle biraz ekranımı küçülteyim, kenarda da görün. Aslına bakarsanız başlamadan önce şöyle bir slaytım var. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Atraksiyonlu formüllerimiz, fonksiyonlarımız var biliyorsunuz. Kaydır, offset İngilizcesi, kaçıncı match bunlar. Bunların hepsi bize biraz normalin dışında, hani normal dediğimiz bir düşey aranın normal kullanımı var ve VLOOKUP'ın bir de için içinde arkadaşlar kaçıncının match'in kullanımıyla, işte maksimum minimum kullanımıyla, farklı şeyle satırın satır sayın kullanımıyla farklı şeyler yapıyoruz. Bunların hepsiyle ilgili çalışmalarım var. Bakarsanız bu tür atraksiyonlu kullanımları da göreceksiniz. Şimdi sum product'la topla çarpımla ilgili kullanımlara bakalım. Şimdi arkadaşlar sum product'ı aldığınızda sadece bir e, burada ne yapıyoruz? Sum product'ta e, şöyle de kullandığım fonksiyonları göstereyim size uzunluk olarak. Ondan sonra şöyle sığmasını sağlayayım. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi uzunluğu, yani buradaki isimlerden uzunluğu beşten fazla olan e, kaç tane varsa e, onu bulmuş oluyoruz. Örnek veriyorum. E, beşten fazla olan birkaç tane, şu anda yedi taneymiş. Bir kişi daha girelim. Bakın sekiz oldu. Demek ki tekrar bozmayalım işlemlerimizi. Burada herhangi bir toplama alanı vermediğimiz için, yani biz burada deseydik ki bakın çarpı şu alan verseydik, bu sefer onların da arkadaşlar kapatacağız. Bakın kırk altı olduğunu, yani burada neyi görmüş olduk? Şöyle fonksiyonumun tam gösterimini sağlayalım. Uzunluğu beşten büyük olan e, isimlerin toplam adeti anlamında. Demek ki istersek sayıyor, istersek topluyoruz. Ee, böyle bir kullanım var. Buna çok kriterli. Buradaki özel kullanım arkadaşlar true false'un, yani bunun bulup bulmadığını hata vermemek üzere formülde kullanmamızı sağlıyor. Peki diğer kullanıma bakalım. kırk. Burada da ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? İsmi Ahmet olanların toplamı ne kadar? Yani yine burada gidip Ahmet'i filtreleseydik, bakın E, şuranın kırk olduğunu bakın gördük. Demek ki hepsi yaptığı işlem bu. Peki burada bir kriterimiz var. Ahmet olan ve muhasebe olan nasıl diyebilirdik? Çok kolay. Bakın açıyorum fonksiyonumu. Ee, şöyle devam edeyim. B bölümünde görmüş olduğunuz gibi bölümleri var. Buraya bir kriter daha ekleyeceğim. Şöyle alıyorum. Kontrol C. Şuraya getirdim. Yapıştırdım. Bakın ee, sanıyorum şu fazla. Buraya B ikiden B yani bölümler aralığını verdim ve muhasebe yazdım. Yine çarpımımızı unutmayalım. Bakın e, Ahmet olup muhasebe olan ne kadar? Muhasebeyi buradan almak istemiyorum. Oraya yazmışım. J birden alabilirim. Aynı anlamda olduğu için belirtmek istedim. Demek ki arkadaşlar hem muhasebe olan hem Ahmet olanın toplamı ne kadar? on yediymiş gördüğünüz gibi. Yine benzer şekilde biraz daha farklı şeyler. Bakın bir koşulda ondan sonra muhasebe, sadece muhasebe olan anlamında şurasını burası gibi düşünebilirsiniz. Veya daha farklı bakın. Burada da içinde Ali geçen, Ahmet geçen vesaire, ah geçen gibi yapmışız. Ee, yine onların kaç tanesi bu. İçinde geçen mekanizması arkadaşlar bulla biliyorsunuz yapılıyor. Şimdi örnek vermeye çalışacağım. Ee, bakın biz burada kendimiz yapalım. Formülün gözü. Şöyle düşünelim. Bakın. İçinde Ahmet geçen e, kaç tane var ve e, kaç lira var? E, kaç adet var veya kaç tane kaç adet? Görmüş olduğunuz gibi böyle bir formülümle arkadaşlar e, içinde Ahmet geçeni e, buluyorum. Hatırlarsanız fonksiyonu beraber yazalım. Bul. İngilizcesi find'tı. Ahmet dedim. Ve bir hücreyi veriyorum. Nerede geçiyor diye. Ondan sonra Ahmet dedim. Bakın bir dedi. Yani aslında buradaki espri e, ilk birinci karakterinde Ahmet yazıyor. Bakın burada sadece M deseydim bize üç verecekti arkadaşlar. Üçüncü karakterinde M var demek. Yani içinde geçen var mı? Kaçıncı karakterde geçiyor? Peki olmayan bir şeyi verseydik Bakın bu sefer de hata verecekti. İşte bulunan yer başında veya üçüncüde gibi kullandığımızda arkadaşlar o anlamda e sayıysa, yani içinde Ahmet bir veya ikincide neredeyse varsa veya belirtilen karakter bu sayısal bir dönüş yapıyorsa var anlamında. Biz burada üçüncü, beşinci konumu değil, var mı yok mu? Yani sayısal bir dönüşü var mı? İngilizce kullanıyorsanız isnumber bakıyoruz. Ve dolayısıyla burada belirttiğimiz gibi yedi tanesinde Ahmet geçiyor anlamına geliyor e, baktığımızda. Peki ben bunların ama yedi tane geçtiğini değil, saymasını değil, Ahmetlerin toplamını istiyorum. Yani şurada yaptığımız gibi galiba e, biraz önce. Bu sefer de gelip ne yapabilirim? Şuraya çarpı aç parantez buradaki sayısal işlem alanını belirtebilirim. Böylelikle bir parantezimizi de kapatmamızı istiyor. Böylelikle gördüğünüz gibi içinde Ahmet geçenlerin veya Ahmet neyse ne istiyorsanız geçenlerin ismi Ahmet olanların bir anlamda yedi tane veya çarpımında oluyor. Bu kriterleri artırmak mümkün. Burada kullandığımız gibi birden çok kriteri belirtebilirsiniz. Pardon, şurada kullandığımız gibi Ahmet geçecek. Ondan sonra şöyle e, muhasebe olacak, şu olacak, bu olacak ve şu alan toplanacak. Toplam alanı vermezsek sayma anlamına geliyor arkadaşlar. Benzer şekilde burada da e, hem Ali geçenleri hem Ah geçenleri bulmuşuz ve e, onların toplamlarını almışız bir anlamda. E, şunu belirtmeseydik bu sefer yine burada bir e, Ah ve Ali geçenlerin toplamı on taneymiş anlamına gelecekti. Evet arkadaşlar, e, sizlere topla çarpımının kriterli kullanımına bir uygulama yapmaya daha çalıştım. Buradaki espri aslında birçok kişinin hani arama yapmak, sonucunda toplamak, saymak gibi işlemler yaptığımız için bize e, geniş bir kullanım alanı sağlıyor. Burada en tipik şekliyle e, bir veya daha çok kriterli olarak arkadaşlar e, veri alanlarından toplama ve sayma işlemlerimizi yapmamızı sağlıyor. Ee, dediğim gibi bunları atraksiyonlu fonksiyonlar anlamında kullanabiliyoruz. Çünkü farklı farklı kullanımları var. Minimumla, maksimumla, bakın burada uzunlukla, lenle kullanımı bizlere farklı farklı kullanım imkanları veriyor. Yani atraksiyonlar böyle başlıyor bir anlamda. Ee, diğer fonksiyonları da şurada hatırlayalım. Hepsiyle ilgili kullanımları geliştirdiğimizde arkadaşlar Excel'de daha farklı, daha atraksiyonlu şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.